Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Asphalt 8 Airborne'un hileli modunu oynuyoruz. Çok hileci bir insanım. Ama hile, oyunun zevki de hileli çıkıyor be abi. Ne diyorsun ya abi, git. Dediğim gibi oyun hileli. Oyunun hilesi çok güzel abi. Sınırsız paran var. Seviyen, şeyin var. Fakat şu ağlarını kullanamıyorsun. Göremiyorsunuz. Şunu kullanamıyorsunuz. Fakat şunları kullanabiliyorsunuz. Şu mavi taşları kullanamıyorsunuz. Tek sorunumuz o var. Şimdi bir tane sizinle yarış yapalım. Dur şu Lamborghini ile yapalım. 32.000 lira alalım. <clears throat> Lanet olsun fakirlik. Çok fakiriz. Ama arabanın boyasını seçelim önce bir. Abi Lamborghini'ye yeşil gidiyor ya. Ben her zaman Lamborghini'ye yeşil yakıştırıyorum. Şunları bir maxlayalım. Şimdi bir dakika. Ayarlardan bir şey değiştirmem gerekiyor. Kontrol. Bu. Tamam. Şimdi oynayalım. <clears throat> Bu arabamızla yarışacağız. Dediğim gibi hileli. Daha hileli olduğunu kaç defa söylemem gerektiğini bilmiyorum. French Guiana. Guevara. Süper efsane adam. Guevara. Ben bu haritayı yalnız hiç oynayamıyorum. Kötü oynayacağım yine muhtemelen. Hor görün. Başka maplerde iyi oynayabiliyorum fakat bunu sıfır. Hiç oynayamıyorum. Hep enkaz oluyorum. Adamların hepsi beni geçti yalnız. Ben mi kötü oynuyorum, onlar mı iyi oynuyor? Hepimiz aynı araba olduğu için yok. Hepimiz aynı araba değilmiş. Ben hepimiz de aynı araba var zannediyorum. Arabanın sırf nitrosu yetiyor diğerlerini geçmem için. Çok bir şeye gerek yok. Sırf nitro yetiyor abi.
Ama araba çok hızlı olunca da süremiyorum ya. Her yere çarpıyorum. Kontrol etmesi zor. Hayır. Lanet olsun dostum. Enkaz oldum. Lanet olsun adamım. Enkaz oldum. Uf. Ben hiç oynayamıyorum bu haritayı abi. Oyun böyle. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ama eşek kadar da yer istiyor. 2 GB. Normalde öyle zaten bunun orijinali. Uzay mekiği kalkıyor bu arada. Diğer arabaların hepsini aslında ben şu an geçebiliyorum fakat <clears throat> niye geçemiyorum? Çünkü ben kötü oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Bunların hilesini nereden buluyorsanız diyorsanız araştırıp buluyorum. Belli bir sitem yok. Sadece belli başlı tanıdığım bazı siteler var. Onlar dışında araştırıp buluyorum. Hepsini indirip teker teker deniyorum. Tabi çoğu virüslü çıkıyor. Virüs taraması falan yaptırıyorum. Bayağı uğraşıyorum bu hileleri bulmak için. Sizin için. Emeğimi bilin. Kıymetimi bilin. Arkadaşlar geçen istatistiklere baktım kanalımın. Bu arada düz rampada takla attım. O da ayrı bir yetenek. Neyse, konuyu değiştirmeyeyim. İstatistiklere baktım geçen. Ülkelere baktım hangi ülkelerden izlendiğime. Bulgaristan var, Tayland var, Japonya yok. Sonra başka ne vardı? Azerbaycan'dan arkadaşlarımız var. Fakat hepsinden birer birer kişi. Yani yurt dışından izleyicilerimiz var. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Olamaz. Bu arada arkadaşlar şu an oynadığımız arabalar gerçekte var. Araştırdım. SSC Tuatara diye bir araba varmış. Araba çok süper. Aradım baktım, gerçekten vardı. Arkadaşlar bu arada benim favori arabalarımdan birisi. Modeli neymiş? Felino CB7. CB7.
Çok seviyorum bu arabayı arkadaşlar. Şekli falan şakıl ya. Şakıl. Arabam şekil, önümden çekil. O arabayı seviyorum. Benim aşkım. Şimdi bir de burada yarışalım. Şimdi hepsini geçeceğim, izleyin. Fakat nedense bir şey denedim. Bunu online oynayabiliyorsunuz. Online oynadığımda galiba hepsi hileli olanlarla oynuyorum. Yani normal insanlarla oynayamıyorum galiba. Öyle bir şey dikkatimi çekti. Hepsini solladım. Çok mu iyi oynuyorum acaba? Hastalığım biraz daha geçti arkadaşlar bu arada. Onlar da bizi geçti şimdi. Sen kimsin oğlum? Arkadaşlar bu arada size bir soru sorayım. Bilmece daha doğrusu. Bilirsiniz yoruma yazın. Sorumuz geliyor. Evet. Bir yarışta ikinciyi geçerseniz kaçıncı olursunuz? Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Hepsi mi? Oha. Abi. Nasıl? Hepsi beni geçti. Nasıl oluyor abi? O enfeksiyon kaptım. Süper. Şimdi ne yapacağız? Enfeksiyonu bulaştıracağız mı? Diğerlerine. Diğerlerine bulaştıracağız galiba. Hayır, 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 hayır. Olmaz. Abi ben anlamadım olayı ya. Ne yapmam gerekiyor? Aa, ona bulaştıracaktım. Abi olamaz. İlk defa oynuyorum bunu. Bu map'i. Abi olamaz. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Elenmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Abi birinciyim o yüzden. Birine bulaştırmam gerekiyordu. Lanet olsun. Hayır ya. Aa, iyileştim. Birinci sırada gittiğim için galiba. Niye öyle oldu? Anlamadım. Anlamadım ben olayı. Birisi bana anlatsın lütfen. Neyse ben en önde gideyim paşa paşa. Kimse de bana ellemesin. Abi ama nasıl eğlenmedim ya? En önde gittiğim için galiba.
Çok şeklim ya. Alır. Hayır. Elendik. Hayır pardon. Pardon. Enkaz olduk. Konuşamıyorum, lanet olsun. Enfeksiyon 8 saniye. Hayır abi, olamaz. Abi. Ne yapacağım? Şimdi enfeksiyonun başka birisine... Hayır hayır. Lanet olsun, buraya dönemiyorum hiçbir zaman. Abi birisine bulaştırmam gerekiyor. Gel gel gel, hiç acımayacak. Gel gel, acımayacak. Şimdi evet. Ya hepsi de enkaz oluyor. Allah. Birisine bulaştırmam gerek. Nitro. Ya hepsini geçeceğim ya da bulaştıracağım. Hoppa. Şimdi yine bulaşmayacak bana galiba çünkü en önde gidiyorum. Abi bu araba süper ya. Enfeksiyonunda nitronuz full oluyor. Anlayamıyorum. Neden? Elenmeme finish oldu oğlum. Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya? Bir git gözünü seveyim. Felinon. Felinon benim aşkım. Süper oyun. Hileli olunca daha iyi oluyor. Niye böyle hareketler yapıyorum bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Mark. Neyse oraya hiç girmeyelim. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.